Olumlu tarafından bakmaya çalışıyorum sevgili Sabir. Bilmiyorum yani umudumu koruyarak, ümidimi koruyarak ve yakın zamanda inşallah ümidimiz o, duamız o.
<clears throat>
Sevgili Mübariz Mansimov'un bir an önce salıverilmesi.
İnşallah.
Yani çok seveni var, onu demek istiyorum yani.
Serkan abim, şimdi Baba Veziroğlu Azerbaycan Şöhrət Ordeni ziyalımız, şairimizdir. Baba Veziroğlu'nun konuşmasını dikkatle dinledim. Baba Veziroğlu dikkat edersen Azerbaycan ziyalıları ve aydınlarının bu Mübariz Bey konusu için susmadığını söyledi. Hakikaten de öyledir. Azerbaycan aydınları, ziyalıları, Qarabağ qaziləri Mübariz Bey için Cumhurbaşkanına gerekli yerlere gerekli mektuplar ve kendi nasıl diyeyim bu işten kötü olduklarını bildirdiler. Bu işten kötü olduklarını bildirdiler. Şimdi burada böyle bir şey de var. Mübariz Bey'i sevmeyen insanlar, Mübariz Bey'in bizim devlet başçılarımız hakkında olan düşüncelerini yanlış Mübariz Bey adından yanlış yerlere götürüyorlar. Mübariz Bey Cumhurbaşkanlarını seven bir insandır. Mübariz Bey kendisi kendi mektubunda söylediği gibi onların askeri gibi kendisini görüyor. Yani askeri gibi görüyor kendisini. Mübariz Bey'in iyi düşüncelerini bazı yerlere kötü şekilde çattıran insanlar var. Mübariz Bey'in iyi düşüncelerini, Mübariz Bey'in sevdiği insanlara onun sevmediğini ve onlara karşı bir kini olduğunu söylüyorlar. Ama Mübariz Bey aslında böyle değil. Mübariz Bey her iki devlet Cumhurbaşkanlığı seviyor, onlara saygı duyuyor. Bu şeyleri Mübariz Bey'in adından ve Mübariz Bey'i kötü göstermek için yapan insanlar
Çıkarmak isteyen.
Evet, aslında kendileri devlet başçılarına karşı kinlidirler. Kinleri vardır. Hatta kendi yanlışlarını, kendi yalanlarının üstünü kapatmak için biliyorlar ki bunları devlet başçılarımıza kimin tarafından gidebilir, nasıl olabilir? Onun için Mübariz Bey'in yolunu kapatıyorlar. Çünkü Mübariz Bey doğruları diyor. Doğruları devlet başçılarımıza çattırmak en güzel yoldur.
Olabilir etrafında bazı, her insanın etrafı %100 güzel olma bir şansı yok. Olabilir etrafında doğruları devlet başçılarımıza yanlış sattıran insanlar vardır.
Ya da insan beşerdir yani, yanılmış da olabilir, şaşırmış da olabilir ama bilmek lazım.
aynen
Etrafı da şaşırmış olabilir.
Etrafı da şaşırmış olabilir, yanlış bilgi de gitmiş olabilir. Üzücü bir şey o ki bu dönemde doğruları söyleyen insanları sayın devlet başçılarımızın dikkati üzerindedir, biliyorum, görüyorlar. Ama etrafları o kadar çember almış ki orada o kadar kalın bir duvar örüştürmüş ki doğru konuşan insanların sözleri sayın devlet başçılarımıza yanlış olarak gidiyor. Çünkü o etrafta bazılarının istedikleri onlardır. O adamların kendilerinin kini vardır devlet başçımıza ve devleti idare etmek isteyen insanlara, devletini seven insanlara. Mübariz Bey devlet başçısını seven biridir. Hatta yaşadığı, vatandaşı olduğu Türkiye'nin de Cumhurbaşkanlığı, Azerbaycan'ın da Cumhurbaşkanı seven biridir. Mübariz Bey adından kimse yukarı yerlere bunu aksini söylüyorsa zaten o adamın kendisi devlet başçılarını seven biri değildir. Ben bu dönemde inanıyorum ki bu son bizde bir Azerbaycan'da bir Dembelski akort sözü var. Askeriden kalma bir sözdür. Son akortlardır, yani son notlardır bu. Son vuruşlardır. İnanıyorum ben her iki devlet başçısının doğru karar vereceğine.
Genel olarak biliyorsun sound check ifadesi de kullanıyor.
Evet, ben
akort diyorsun ya.
Aynen. Sizde karşılığı öyle geçiyor.
Evet.
Ben bu dönemden sonra hatta bizim de düşüncelerimiz önemlidir. Bizim de, senin de Serkan Bey, benim de, Seyfullah Bey'in de, Murat Bey'in de bu düşünceler de lazım yerlere gidiyor. Bugünkü bu konuşmamız inşallah çok güzel faydalar vermeye başladı.